Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bugün çok anlamlı bir toplantı gerçekleştirildi mecliste. Rojin Kabaiş'in babası ve Rojin Kabaiş için Adalet Komisyonlarıyla birlikte gerçekleştirdiniz. Ben tabii şunu sormak istiyorum. Yani aradan geçen yaklaşık bir yıla rağmen aslında atılan adımlarda adalet mücadelesinin sonucu olarak atıldı. Bu gidişin bu kadar yavaş olması, Rojin için adalet mücadelesini kastediyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kim bu cinayetin üzerine örtmeye çalışıyor? Neden örtülüyor? Ve kadınların, emek örgütlerinin, ailesinin ısrarlı takibine rağmen neden adalet tecelli etmiyor? Ne dersiniz?
Yani aslında ilk haberde de bir haber sunumu yaptınız. Urfa'da yaşanan gerçekten çok vahşice bir hem cinsel saldırı var hem işkence var. Ama katilleri mahkemeye gidiyor ve şaka yaptıklarını iddia ederek adli kontrolle bırakılabiliyor. Yani böyle bir adalet sistemi olamaz. Bir tane insanı öldürmüşsünüz, çocuk işçi bu ve siz cinsel işkence yapıyorsunuz ve bu ülkenin AKP faşist rejiminin adalet sistemi bir katili serbest bırakabiliyor. Yani Rojin Kabaiş'te de aynı adalet sistemini görüyoruz. Yani ilk başta Van valisi Rojin kaybolduğunda ya darp yoktur, boğulma vardır dedi ve intihar etmiştir diyerek aslında bu cinayetin üstünü örtmeye çalıştılar. Adli Tıp Kurumu bir yıl boyunca iki tane erkeğe ait DNA'yı örtbas etti, kamuoyuna sunmadı ve bunun aslında bütün kamuoyunda şöyle bir algı oluşturulmaya başlandı. Hem vali tarafından, AKP trolleri tarafından aslında Rojin intihar etmiştir. Birçok insan böyle ikna edilmeye çalışıldı. Bir Rojin Kabaiş'in ailesi ve Rojin Kabaiş için kurulan adalet komisyonları kesinlikle bunun intihar olmadığını, şüpheli bir ölüm olduğunu ve bunun intihar olmadıklarını kanıtlayacaklarını söyledi. Ve en sonunda yani sokaktaki mücadele aslında Rojin Kabaiş katledildiğinde ilk başlamıştık ama bazı böyle Adalet Komisyonu üyelerinin tutuklanmış olması ve mücadelenin biraz yarım kalmasıyla birlikte ortada kalmış bir cinayet vardı. Ama Rojin Kabaiş'in birinci yıl dönümüne giderken Adalet Komisyonları ATK'nın iki erkeğin DNA'sını açıklaması, bunun bir şekilde bulaşmadığını açıklamasıyla birlikte Adalet Komisyonları yeniden bu intihar olmadığını, şüpheli ölümünde bir cinayet olduğunu açıklamaya başladı. Bir taraftan Rojin Kabaiş'in ailesi, bir taraftan kurulan adalet komisyonları bu mücadeleyi yükseltti. Belki de son yıllardaki özellikle kadın katliamlarının olduğu ya da işte Özgecan Aslan'dan başlayıp Ayşegül Unkapanı'nda katledilen iki kadın arkadaştan sonra ilk defa Rojin Kabaiş için 56-57 kentte sokaklara çıkıldı. İnsanlar Rojin için adalet istemeye başladı ve ATK sürekli açıklamalarını geri çekti.
Evet.
Örneğin bugün de diyelim ki CD'nin çizilmiş olduğunu söylemişlerdi. Şimdi aslında yedek olan CD'nin çizildiğini ve asıl CD'nin durduğunu söylüyor. Telefonun inceleneceğini söylüyor. Önce Portekiz'e yollamışlardı, şimdi İspanya'ya yolladıklarını açıkladılar. Yani bizim yaptığımız her mücadele ve sokakta olmamız ve adaleti aramamız karşısında hem Adli Tıp Kurumu, hem İçişleri Bakanlığı, hem de Van 100. Yıl Üniversitesi Rektörü açıklama yapıyor. Ama en önemli soru, Gülistan Doku'da da gördük. Yani kimi koruyorsunuz siz? Hangi katili koruyorsunuz? Yani Adli Tıp Kurumu'na herhangi bir işlem yapılmadığını görüyoruz. Yani bu kadar suçu örtbas eden, bu kadar delili böyle halının altına koyan ya da delilleri ortadan kaldırmaya çalışan Adli Tıp Kurumu'na karşı herhangi bir işlem yapılmadı. Bu konuda da İçişleri Bakanlığı başta olmak üzere Adli Tıp Kurumu da bu cinayetin suç ortağı olmaktadır. O nedenle de sokağa çıktığımızda bunları dile getirmeye ihtiyacımız var. Van 100. Yıl Üniversitesi Rektörü'nün de kimi koruduğu ve kimleri korumaya çalıştığını öğrenmemiz gerekiyor. Bu etraftaki kamera kayıtlarının incelenmesi gerekiyor. Adli Tıp Kurumu'nun CD'yi açıklaması gerekiyor. CD'de hangi belgeler var? Bu otopsi raporundaki çıkan rapor ne açıklanması gerekiyor? Telefonu yani en son kiminle görüşmüş? Telefon en son nerede bulunmuş? Bunların hepsinin bize açıklanması gerekiyor. Çünkü biz bunun bir cinayet olduğunu biliyoruz. Halen açıklamaya çalışıyor vali. Tüm rapor, Adli Tıp Kurumu'nun açıkladığı raporlara rağmen intihar olduğunu açıklamaya çalışıyor. Ya da Rojin Kabaiş'in ailesini kim tehdit ediyor? Yani bu kadar güçlü birileri mi ki?
Evet, onu soracaktım. Yani bugün özellikle yaptığınız açıklamada baba Kabaiş'in olmasını biraz da öyle yorumladık açıkçası. Son dönemde tehditler çok yoğunlaştı. Hem bu tehditleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü çok ısrarlı bir takibi var babanın. Gerçekten bir adalet mücadelesi sembolü olarak da öne çıktı son dönemde. Dolayısıyla hani bütün bu babaya dönük saldırıları, bu cinayeti takip edenlere dönük tehditleri nasıl değerlendiriyorsun aynı zamanda?
Yani şimdi biz bugüne kadar gördüğümüz hani bütün adalet mücadelelerinde genelde bu tarz tehditler çok fazla oluyor. Yani Gülistan Doku'nun ailesi de adalet mücadelesini yükselttiğinde aile tehdit edilmişti. Şimdi Rojin Kabaiş'in ailesi de böyle tehdit ediliyor ve adalet mücadelesi durdurulmaya çalışılıyor. Çünkü adalet mücadelesinin öznesi olmuş durumda aile komisyonlarla birlikte. Çünkü her söylediği söz ilk baştan itibaren hep doğru çıktı. Adalet Komisyonu'nun söylediği her sözde doğru çıkıyor. O nedenle mücadelenin daha geriye itilmesi, aslında intiharı kabul etmesi isteniyordu. Ve tehdidi kim yapıyor? Çok önemli bir konu. Yani tehdidi kimin yaptığını bakmak gerekiyor. Burada iki tane tehlikeli şey var son dönemde. Sedat Peker kalktı, ben kendi avukatımı yollayacağım, adalet mücadelesini alacağım diyor. Bu yükselen adalet mücadelesini de geriletmek için. Çünkü adalet komisyonlarının yükselttiği ve bugüne kadarki talep ettiği her şey gün gün açığa çıkıyor ve yaygın bir şekilde de örgütleniyor. Hatta sadece Türkiye ve Kürdistan'da değil, dünyada da bir sürü katılım var, bir sürü başvuru yapılıyor. Bu mücadele yükseltilmesi isteniyor. Yani iki yerden de sıkıştırılmaya çalışıyor diyoruz bu mücadele konusunda. Bir taraftan Sedat Peker'in avukatıyla bu mücadele elimizden alınmaya çalışılıyor. Bir taraftan da aile tehdit edilerek elimizden alınmaya çalışılıyor. Ya da geçen gün Şule Çet'i katledenlerle ilgili tahliye kararı konusunda Rojin Kabaiş için kurulan adalet komisyonları açıklama yapınca hemen Adalet Bakanı hapishaneye gönderildiğini söyledi. Ama bu konuda açıklama yapanlarla ilgili de suç duyurusunda bulunacaklarını ve ceza yaptırımına gideceklerini söylendi. Şimdi de Rojin Kabaiş için yürüteceğimiz mücadelede de karşımıza büyük ihtimalle açıklamalarımız ya da herhangi bir konudaki suç duyurularımız karşısında hem Adalet Bakanlığı'yla hem bu ülkenin AKP faşist rejiminin yargı ve hakimleriyle karşı karşıya geleceğiz gibi geliyor.
Evet, oldukça sıkı korunuyor katiller, öyle anlaşılıyor. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, kolaylıklar diliyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.